Negatif.
Pozitifler var, negatifler var. Yani anlaşılabilir negatifler var.
Hı hı.
E, mutlaka düzeltilmesi gereken negatifler var. Yani pozitifler de var. Çok çok pozitifler de var. Çok pozitiflerden başlayayım. Asensio büyük oyuncu. Alex'ten sonra gelmiş en kreatif oyuncu ön tarafta. Yani Tadic'lerden, Madic'lerden falan çok önünde. Ee, ve formda da. Ona bir nazar boncuğu e, ekleyelim.
Boş geçmiyor.
Ona bir nazar boncuğu ekleyelim. Bugün at, Kerem'e attırdığı goldeki pas müthiş, mükemmel pas yani. Kendisi de çok seviniyor öyle şeyler yaptıktan sonra. Gene bir yakın direğe şutu direkten döndü. Skor da yapıyordu yani, golü de atıyordu. Birinci pozitif bu. İkinci pozitif bugün Guendouzi maçın görünmeyen kahramanlarından. Çok çok iyi. Hatta görünür kahramanlarından. Gerçek bir box to box. Ee, konsantresini kaybetmiş takımda ayakta kalan. Son anda Guendouzi falan olan futbolcu oydu. Ee, Galatasaray Süper Kupa maçından sonra en çok beğendiğim maçını çıkardı. Bir başka pozitif taraf, Mert sol tarafta sol çizgiyi tamamen kapsamaya başladı Alanyaspor maçından bu yana. Ee, bence orada iyi bir alternatif oluşturdu. Fenerbahçe hücumdayken dört dört iki gibi oynuyor ve sol kenarı tamamen şeye bırakıyor. Ee, Mert'e bırakıyor. O da bu görevi gayet layıkıyla yerine getiriyor. Bir asisti var. Başka pozisyonları var. Ürettiği veya işte pozisyona dönmemiş ama ürettiği ataklar var. Ee, yani Archie Brown ve Levent döndüğünde hemen Mert'i kesebilecek durumda olmayabilirler. Savunmadayken dörtlü diziliyorlar ama Fener hücumdayken Oosterwolde oraya kayıyor. Merkez stoper ortaya geliyor. Bir ön orta saha oyuncusu bugün onu Guendouzi yaptı. Üçüncü stoper gibi sağ dışa kayıyor.
Avrupa'da da İsmail yapmıştı.
Avrupa'da İsmail yaptı. İsmail daha sonra oyuna giren İsmail gene öyle yaptı. Ya, ve Mert ileride tek çizgi oyuncusu gibi kalıyor. Ee, hocanın kupa maçından sonra Musa evet evet Musa hocanın Musaba'yı çıkartıp Nene'yi alması vardı şeyde.
üç artı bir kurulum işte Okan Hoca'nın dedi. Onu yapıyor.
Kupa maçında o da asistle e, değerlendirmişti. Onu ödüllendirmiş on birde başlatması doğru. Ama en pozitif özelliklerden bir tanesi e, Kerem'in iki gol atması. İki tane sol ayakla gol atması e, ve ikinci santraforlaştığında değerli bir oyuncu olduğunu, skorer bir oyuncu olduğunu göstermesi. Onun dışında gene topla giderken çok top kaybediyor. Yani insanların içinden geçemezsin. Niye? Bunca yıldır anlayamadı. Yani karşıdaki insanın içinden geçilemiyor. Yani öyle bir şey olmuyor. Onu bunca yıldır çözememesi de onun dezavantajı ama bugün iki gol atmış olması iyi. Ceza sahasında çok etkili bir oyuncu olduğunu bir kere daha gösterdi. Ee, Bunlar pozitifler. Negatiflere gelirsek, yani anlaşılabilir negatifte ikinci de otuzdan sonra maç bitti. Artık ikinci yarıda fazla kasmayalımı anlayabilirim. Çağlar niye çıktı? Beni değiştir demediyse hocasına. Ben olsam Oosterwolde'yi çıkartırdım.
Sarı kart var diye.
O bir anlaşılabilir. Ki bence atılmalıydı. Oğuzhan'a yaptığı ikinci faulden sarı kart görüp atılabilirdi. Onu faul dahi vermedi Ali Şansalan. Ee, bence orada Tedesco'nun bir anlaşılabilir negatif olarak ekleyeyim ona. Semedo falan idare etti. Onları da anlıyorum. Hani üç sıfır maç kolaylaşmış. on altı dakikada maç bitmiş zaten. Ama mutlak düzeltilmesi gerekenler. Ha, mesela Kante e, bu kadar altı tane pas hatası bir daha yapar mı emin değilim. Yani bir daha herhalde hiçbir maçında altı pas hatası yapmayacaktır diye tahmin ediyorum. İstediği kadar bireysel fiziki özellikler, dataları iyi olsun. Arabistan'dan gelen oyuncu arasındaki tempo farkı çok net belli oldu. Ee, Trabzon'da on bir başlar mı, başlamaz mı? Yani başlatmazsa neden başlatmadın demem. İyi bir görüntü vermedi ama Kante'yi bildiğimiz için onu bir üç dört hafta bekleyelim. Ee, sadece hazır değilmiş yani. Vay be, hiç Arabistan'da da hiç düşmemiş filan bir durum yokmuş. Bir başka e, anlaşılabilir negatif taraf diyeyim. Musaba'nın oyuna girdikten sonra kendini çok verememiş olması. Şimdi çocuğun için de kolay değil. Avrupa kadrosundan düştün. Geldin direkt başladın on bir. Samsun maçı.
Maçı aldın.
Maçı aldın. Süper Kupa maçında oynadın. İyi de oynadın. Öyle mi? Direkt on bir oyuncusu sol tarafta Göztepe maçının en iyisiydin. Çıkarttın hocama, hocana, hocaya bize eleştirdik. Niye çıkartıyorsun kardeşim adam dedik. Avrupa kadrosuna yazılmadın. Kupa maçında kırk beşte oyundan alınan dört oyuncudan birisin. Bu maçta da yedek başladı. Anlaşılabilir bir negatiflik. Ama onu da toparlaması lazım. Kaybedilmesi, kaybedilmemesi gereken bir oyuncu Musaba. Ee, Nene'yi ödüllendirmesini nasıl tek, takdir ediyorsam Musaba'yı kaybetmemesi lazım hocanın. Onu da buradan söyleyeyim. Bunun yanı sıra mutlaka düzeltilmesi gereken negatifler. Bu Talisca'ya söyleyin, bu kadar kendini yere atmasın. Özellikle Ömer Topbaş'a ve Ertan Torunoğulları'na sesleniyorum. Bu kadar kendini yere atmasın. Bunlar çok yanlış işler. Bunlar kendini yere atıp faul bekleme, free kick bekleme, penaltı bekleme, bunlar kul hakkı. Bunları yaptırtmayın ki futbolcularınıza. Hem Talisca yapıyor bunu, onu yaptırtmayın. Gelelim ikinci düzeltilmesi gereken negatife. Bu Ederson'un artık bir ayda bir milyon euro kazandığını herkesin bir anlaması lazım.
Ayda bir milyon euro kazanıyor bu adam. bir milyon euro. Ayda bir milyon euro kazanıyor. bir milyon euroya millet takım kuruyor Avrupa'da. Türkiye'de filan. Yıllık bütçe, bütçeler bir milyon euro yani. Şimdi ayda bir milyon euro kazanan adamın yıllar evvel Mustafa Reşit Akçay hocam kulaklarının çınlasın çok güzel bir lafı vardı. Sağ dışına Range Rover'a biniyorsan sağ içinde de Range Rover gibi olacaksın diyordu. Ayda bir milyon alıyorsan atlayacaksın, zıplayacaksın, at-, basit hata yapmayacaksın abi. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani bir artık bir kendine gelsin. Biz de bir dünya çapında uluslararası Şampiyonlar Ligi kazanmış bir kaleci var kalede diyelim. Bunu bize şu ana kadar dedirtmedi. Steaua Bükreş maçı hariç. O yüzden de onun da mutlak düzeltilmesi lazım. Zaten yönetiminde, başkanın da Saadettin Bey'in de Ederson'la görüştüğünü de biliyoruz. Görüşmesi, daha da görüşmelerini arttırsın. Daha da görüşmelerini arttırsın. Bunu da özellikle belirteyim. Ee, Sıdık-ı Şerif'le ilgili bir fikrimiz oluşmadı. Ama bu, bu genç arkadaşımız daha santrfor gibi değil, daha kenar forvet gibi. Bunu zamanla herkes görecek. Yani daha sol gibi. Ee, yani ikinci forvetleşebilen oyuncu aslında. Net santrfor oynamayı o kadar da bilen bir arkadaş değil. Ee, öğrenir mi? Muhtemel.
Hücum takımında oynamayı bilmesi anlamında mı söylüyorsun?
Yo, hep sol, santrfor solda oyun, sol, daha çok sol kenar oynuyor.
Santrafor oynuyordu çünkü.
Anja'da oynadı da hep sol, soldan gidiyor. Solda top taşıyor. Bir de tabii
Ya saha içinde strateji olarak söylüyorsun o zaman.
bir de tabii hayır abi bildiğin sol kenar oynuyordu yani.
Yok abi, santrafor ya adam.
Kenar değil de sol, sol forvet gibi. Oradan götürüyor. Yani böyle top taşıyabilen bir oyuncu. Tabii Anja'yı bekleyip çıkan takım. Yani Anje öyle bir takım. Dolayısıyla orada öyle deplase olması belki de şey gereğidir.
Hı, oyun gereğidir diyorsun.
Oyun gereğidir ama e, ben iki tane santr stoperin arasına bir de ön libero, üç tane, üç tane savunmacının arasında sırtı rakip kaleye dönük oynayayım mı? Benim izlediğim maçlarda göremedim. Sonuçta on dokuz tane resmi maçı olan, hiç asisti olmayan, dört tane golü olan bir genç çocuktan bahsediyoruz. Fenerbahçe yönetiminin e, santrafor transferi yapmaması bütün büyük bir planlama hatasıdır.